Merhaba arkadaşlar. Şişme araba içi yatak aldık. Şimdi bu yatağımızın kutu açılışını yapacağız ve aracımızda nasıl kurulum yaptığını sizlerle paylaşacağız. Şimdi gelen paketi açıyoruz. Bu şekilde gelmiş arkadaşlar. İçinde bakalım hangi aparatlar çıkacak. Aracımızda ilgili şişme yatağımızın. Evet, şu şekilde bir adet yatağı çıktı. Baş yastıkları muhtemelen. Şöyle bir broşürü çıktı arkadaşlar. İçinde model seri numarası, markası da bu şekilde. Ahumma. Şöyle kutusunda da burada da markası var. Gördüğünüz gibi. Evet, pompası falan çıktı. Bir tane içinde patlarsa muhtemelen lastiği çıktı. Evet, çantalı bir şekilde geldi arkadaşlar. Güzel. Yani taşınabilmesi kolay olur bu şekilde. Genel olarak da şu an bu şekilde gözüküyor. Şöyle bir açalım. Arka tarafı, ön tarafı bu şekilde. Bu da yan tarafı, aracın ayak kısmına gelecek kısmı gözükmekte. Pompasına bakalım hemen. Pompası nasıl? Araç için uygun bir pompa. Evet, çakmaklıktan görüldüğü üzere pompa olacak. Aparatı da mevcut. İçinde de bir adet kağıt var. Pompayla alakalı bilgi. Bu şekilde. Şimdi aracımıza gidip araç içinden bu şişme yatağı şişirip sizlerle çocuklarımızla nasıl olduğunu paylaşacağız. Videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu gönderilen bize şişirme cihazını çakmaklık kısmına takacağız ama bu aküden yiyeceği için arabamızı öncelikle çalıştırmanız gerekecek. Yoksa arabanızın aküsü biter. Arabamız şu an çalışıyor. Çakmaklığına taktık arkadaşlar. on iki voltluk bir cihaz. Şurada aç kapat tuşu mevcut. Şimdi açıp deniyoruz. Evet, üflüyor artık. Üfürmeyi, üfürmeyi buradan yapıyor. Şu aparatı istediğimiz gibi çıkartabiliriz. Şunu çekeyim, bakın. Buradan üflüyor. Burada istediğiniz gibi bu aparat seçeneklerinin hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi bununla arkada şişme yatağımızı şişirelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle gördüğünüz gibi buradan buraya takarak yerleştireceğiz. Ve daha sonradan basacağız tuşumuza. Şişme işlemini başlatacağız.
Evet arkadaşlar, belli bir kısmını şu an şişirdik. Video çok uzun olmaması için şu an ara bölge bu şekilde. Şimdi bunu şişirdikten sonra buradan çıkartıyoruz ve burada tıpasını böyle takacağız ki buradan hava almasın ve şişikliği inmesin. Şimdi birinci noktası bitti. Şimdi diğerini şişireceğim arkadaşlar. Pompamı kurtulayım. Burası böyle olacak. En son halini sizlere göstereceğiz. Şimdi yastıkları da var. Yastıklarının da iki tane yastığı var. Onları da aynı şekilde şişirmeye çalışacağız. Şimdi yastıklar ince uç, gördüğünüz gibi aparatla şişireceğim. Ve bu şekilde aparatı takıyoruz. Bakın aparatı da şuraya takıyoruz. Ve şişirme düğmesini açıyoruz. Şişirmeye başlıyoruz. Hemen kapatmaya çalışın arkadaşlar. Ben şimdi geçici denemelik olduğu için fazla yapmıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da şişti. Bir iki tane yastık. Şöyle göstereyim. Son olarak burayı şişireceğiz. Buradaki aşamayı. Evet, giriş yeri burada arkadaşlar. Aparatına gerek yok. Şu şekilde takıp şişirme işlemini başlatıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an itibariyle şişirdik gibi bir düzeltelim. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle yatağımız bu şekilde tamamlandı. Gerekli düzenlemeyi çarşaf marşaf vesaire siz isteğe bağlı serebilirsiniz. Şimdi biz bu durumlarda ufak bebeğimizi böyle koyacağız. Orada yatsın. Ablası da burada. Ablası da yatabilir. Yatacak mı kızım?
Yok.
Yatmayacak mı? Tamam. İki kişi böyle yan yana yolculuk yapabilir. İstediği gibi. Bu şekilde bakın. Bakın böyle. Şu da ayak ayak tarafına geliyor. Bu da duruma göre isteğe bağlı. Siz bunu da sağlayabilirsiniz. Koltukları biz sıfır çektiğimiz için biraz boşluklu. Geri yanaştırdığımızda hallolacak. Bu ürünü biz altı yüz T L'ye satın almış olduk. Gerekli soru ve bilgilendirmeleri yorumlar kısmında yapabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.